Son son sefer yeni, yeni bir videonun karşınızdayım dostlar. Bugün gördüğünüz gibi qabağımızda King Cryptic var. Yani Kral Yengeç Stick. Bildiğiniz gibi bu oyuna geldi. Ve ben bunu e, elmas yığıp aldım. E, biraz da e, başka adamların köməyi ilə aldıq. Yani elmas verilmədi. Mən də onları aldım. E, indi bundan gameplay atardım ama atmayacağım. Hazır zarafat edirəm yani. King Cryptic almadım. E, bu mod skin modudur. İlk skinimiz e, Yıldız Shelly gördüğünüz gibi benim en çok hoşlandığım skin burada bu oldu ve ona göre Shelly'ni rahatça altı yüz kupaya kaldırdım gördüğünüz gibi. Sonra Shibanita var. Yani bunun adını çok eşitmişim ama ona göre Shibanita diyebilirim. Belə sarı tapancalı Colt var. Yılbaşı tatili Colt var neyse de. E, Viking Bull benim özümde var idi. Bu da hamıda var onsuz da. Bu skin hiləsindən gəlib. Jesse, Tanuki Jesse oynayırdıq o vaxt. Basmayacağım. Brock. Gördüğünüz gibi Super Ranger Brock. Brawl Pass. Brawl Pass skin yazsa da qəşəng olardı ama Brawl Pass yazır. İşte o da olar. Bizde bildiğiniz gibi bu var idi. Dostlar bu mod, bu skin hiləsinin modunu paylaşmağımı istəyirsə dostlar, bu bu videoya nə qədər siz like atın ama dostlar kanalımızı doxsan abunə eləyin. doxsan abunə olmadan bu, bu linki paylaşmarım. King Cryptic başta gördünüz onsuz da. Virus səkkiz bit adlarına baxdım oradan. El, El Rey Primo bilirəm bilirəm onsuz da. Akses Barley ən xoşladıqlarımdan biri də bu oldu. Sonra Poco'nun bir dənə skini var. Rozan yoxdur yazığın. Rico'ya Guard Rico'dur onsuz da bilirdik. Bunu da bilirik. Bu Qaradaş Vampeni. Carl'ınki çox qəşəng olub. Çox şirin olub. Ultra Delici Jackie. Efsane muazzam bir skin. Evet, Mega Böcek B. Sonra Retro Nani. Bunu oynadım bu arada. Sonra Mortis'in bir bu skini var. Bir de bu Rockabilly. Bunu keşke bende olsaydı deyirəm ama o yoktu. Bir de Serseri Mortis var. Tara en çok hoşladığım skinlerden biri yine. mister P, Ajan P'ydi dostlar. mister P. Ajan P məndə var idi. Bu da mister P yerine geçip. E, Emz'in altın Emz. Piper'ınki de Aşk Meleği Piper. Pam'inki Summer Pam. D J Frank. Bibik. Bibik'tir nədir tabi. Cini efsanedir. Keltoş olub ama Cini. E, Max Turbo o, neydi bunun adı? Sokak kıyafeti Max. Sprout. Spike.
Grove. Leon ki də çox qəşəngdir. Canavar Leon. Sandy. Gale və Surge. Gördüyünüz kimi. Elə dostlar, bu videomu burada bitirəcəm. Yəni sadəcə skinləri göstərdim. Vuruşları zaten hamısı eynidir. Mesela bir tanesini göstərim sizlere. Yıldız Shelly'ni göstereceğim. Vuruşları Yıldız Shelly kimidir. Yəni Google'dan baktım buna. YouTube'da da videoları vardı bayaq. Burada da internet problemi verdin. Halal olsun sana. Oyun. Baxın. Bax bir dəqiqə. Ha yox, elə bildim ayrı çıxır güllələri. E, Brock'u maxladım bu arada. İndi e, Shelly'yi kesmişəm. Shelly max deyəcəm. Shelly'nin də dostlar e, videoda inşallah o birisi videomuzda altı yüz əlli kupa ele eləmiş olacağım və yeddi yüz kupaya kasacağım o birisi videoda. Yəni altı yüz doxsan nəm ya da səksən, e, altı yüz səksənlərdə açacağım videonu və kasacağıq. Neyse dostlar, bu videomuz da buraya kadar olsun. Sağ olun, sağ olun. Kendinize yaxşı baxın. Bye.